Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir seri başlatmaktayım arkadaşlar. Elektronik serisine hoş geldiniz arkadaşlar. Karşımızda gördüğünüz gibi iki tane matkabımız var. Birisi Atlas, birisi de Bosch. Buradan çıktı arkadaşlar. Bugün başlıktan da okuduğunuz gibi e, şey yapacağız. on dört voltlu on ikiye takacağız. Yani birazdan göstereceğim size. Ama ilk önce ne, ne yapıyoruz? Ellerimizi abone ol tuşuna götürüyoruz. Ve aşağıdan abone olup like atıyorsunuz. Ve yeni videolar için de zil butonunu açmayı unutmayın arkadaşlar. Videodan görebiliyorsunuzdur umarım. Şöyle ben bir şey yapacağım arkadaşlar. Burada mıydı bilmiyorum şu an. Neyse arkadaşlar başlayalım. Evet arkadaşlar, Ece on dört volt, Ece on iki volt arkadaşlar. Şunu çıkarayım. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle kamerayı ben bir yükselt, yükseğe koyayım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bir yükseğe koyayım. Siz de rahat görün ben de. Şöyle tamamdır herhalde. Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi matkabımız Atlas'tır. on dört voltluktur. Gördüğünüz gibi on dört volt. Evet arkadaşlar, on dört voltluk matkabımızdır. Boş, bo, boş da, boş da on iki voltluktur arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi boş maddeni Sverzat. Şöyle on iki voltluk gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bugün bunların şeyini değiştireceğim. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arada Minecraft serisi devam ediyor. Onun hakkında video gelecek. Endişelenmeyin, yani seri falan bitir, bitirmiyorum. O sadece yaz aylarında bitir, bitirmeyi düşünüyorum. Yeni seriler başlatacağım arkadaşlar. Neyse hemen geçelim. Bunun gücü arkadaşlar tok ayarı şeye kadar var. dokuza kadar. Kamera devrildi. Şöyle göstereyim. Ben buna sekiz, dokuz işte. Kısaca dokuz var yani. Arkadaşlar bu arada Minecraft'ta e, benimle oynamak isteyen varsa bana davet gönderebilir. Xbox hesabım Lopetwinner iki yüz yirmi altı ya da Efe Kral ikiden bana gönderebilir. İki tane hesabım var. İkisinden de gönderebilirsiniz. Face'ten ve Instagram'dan bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yapayım. Kamerayı ayarlayayım. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bunun gücünü test edeceğim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar sıktığım zaman dönüyor. Şimdi bir de boşu test edeceğim. Şöyle. Şöyle açayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dönmüyor maalesef. Ama bunu buradan şimdi merak etmişsinizdir. Bu arkadaşlar elektrik için, yani bu olmadan da çalıştırabilir. Hemen size ben bunu göstereceğim arkadaşlar. Şöyle çıkarayım şunu. Gördüğünüz gibi matkabın şeyini çıkardım. Ve on, bunu takacağım arkadaşlar. on beş voltluktur. Ama yetmiyor, yani gücü yetmiyor döndürmeye. Ama yine de ben size hazır video çek, çekerken göstereyim arkadaşlar. Evet. Şimdi şu kablomuzu alalım arkadaşlar. Hemen göstereceğim şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kablomuzun ucu böyle. Takalım. Gözünüzün önünde takıyorum. Bak taktım. Ve dönmesi lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dönüyor. Bakın arkasında hiçbir şey yok. Ama dönüyor şöyle. Ama zorlamaya gelmiyor. Bakın dönmüyor maalesef. Çünkü adaptörün gücü yetmiyor arkadaşlar. Yani siz bakmayın on beş volt olduğuna. Yani az önce size gösterdim ben şeyi. Bunun şeyini. on dört volt ama ben on beş voltu taktığım halde arkadaşlar yavaş dönüyor. Evet arkadaşlar şimdi e, bunun bataryasını buna takacağız. Bakalım bunda da aynı etki oluyor mu? O yüzden hemen çıkaracağım Bosch'unkisini. Şimdi hemen bakalım arkadaşlar aynı mıymış? Evet arkadaşlar aynıymış. Tamam. Şöyle takalım. İnşallah olur arkadaşlar. Kamerayı sizin göz biraz yükselteceğim şimdi. Şöyle. Şöyle arkadaşlar görebiliyorsunuz umarım. Tamam görebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar takıyorum. Şöyle art artıya eksi eksiye ve taktım. Bakalım dönüyor mu? Ve arkadaşlar bunu taktım Bosch'un şeyini gördüğünüz gibi. Ama yavaş dönüyor arkadaşlar. Çünkü voltajı çok düşük arkadaşlar bunun. Sırada şey var arkadaşlar. Ee, adını siz söyleyin. Bunun matkabını aa buna takacağız ama maalesef bu buna uymadığı için kablo yardımıyla takacağım arkadaşlar. Bakalım aynı hız, bakalım şeyde var mı Bosch'unkisinde. Şimdi artı artı eksi eksiye arkadaşlar, sakın ya karıştırmayın şöyle.
Şöyle arkadaşlar gözlerinizin önünde takmaya çalışacağım. Şöyle. Bakayım dönüyor mu? Maalesef dönmüyor. Videoyu duraklatıyorum arkadaşlar. Şurada. Arkadaşlar ışık getirdim. Daha iyi görmeniz için şöyle ikiye alayım hatta. Hatta bir de dursun ya da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi dönmüyor arkadaşlar. Bunu artı artı artıya eksi eksiye getirmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi hemen şeyi alayım. Boşum şeyini. Bakalım arkadaşlar. Ee, gelecek mi? Artı artıya eksi eksiye takılacak. Hemen şu gözün şöyle kamerayı azıcık indireceğim arkadaşlar. Şöyle hemen indireyim. Şöyle şöyle. Biraz daha indirmem lazım arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar. Herhalde görebiliyorsunuz. Şöyle bak, ben de bakayım. E, tamam görebiliyorsunuz. Tamamdır, hemen şimdi gözlerinizin önünde. Buna hemen kabloları takacağım. Şöyle kablolarımız nerede? Ne burada? Şimdi şöyle takacağım arkadaşlar. Bu video tam beş like bekliyorum arkadaşlar. beş like gelirse katıl butonunu ücretsiz edeceğim arkadaşlar. Şimdi şunu da takalım. Tamam değil. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Işık açısını değiştireyim ben. Şöyle. Umarım şöyle görebiliyorsunuzdur. Şöyle yapayım ben, daha iyi görürsünüz. Tamamdır herhalde, görebiliyorsunuzdur. Böyle tamamdır. Evet arkadaşlar. Şimdi artıyı taktık, sıra eksi de, eksi de. Şöyle eksi eksiyi de şöyle. Şöyle bir şöyle taktım. Eksi biraz şey. Arkadaşlar on iki voltluğun hiç gücü yetmiyor. Yani vida sıkarken bile gücü, tork ayarı yani çok düşük oluyor. Şu, takalım boşunkisine. Takılmıyor arkadaşlar. Nedense herhalde. Bilmiyorum yani, takılmaması bir garip. Tamamdır, taktım arkadaşlar. Sıra bunu takmakta. Şöyle. Şurası artı olmalı herhalde. Evet arkadaşlar, şurası artı olacaktır. Şöyle şey yapalım arkadaşlar. Delikleri takalım arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika videoyu duraklatıyorum. Evet arkadaşlar, geldim hemen. Şimdi arkadaşlar artı artıya eksi eksiye takıyoruz. Bakalım çalışacak mı? Yani umarım çalışır. Emeklerimiz umarım boşa gitmez. Şöyle. Evet, artıyı taktım arkadaşlar. Sıra eksi de.
Bakalım çalışıyor mu? Ve arkadaşlar çalıştı, sesini duydunuz. Şöyle çok yavaş bir şekilde kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çalıştı. Kanıtlı hatta. Şöyle yeniden yapayım arkadaşlar. Siz de görün, ben de rahat. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dönüyor. Ve jilet çok hızlı oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dönüyor. Bu videonun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.